Size Van'da dünyaya gelen bir gencin hikayesini aktarmakla başlamak istiyorum. İzmit'e geldiğinde hiç parası yoktu. Şehir otogarından uzaklardaki akrabasının evine saatlerce yürüyerek varabilmişti. Anadolu'nun dürüstlüğünü yansıtan o genci gördüğümde başarı dileklerimi iletmiştim ama o zaman birçok tanıdığım gibi onun hakkında da çok parlak bir gelecek beklemiyordum. Yanılmışım. Küçük bir tezgahın başında işine başlayan cesur delikanlı şimdi başında bulunduğu mağazalar zincirini yönetiyor. Maneviyattan ödün vermeden. Vanlı genç büyük düşünmeseydi işini bu kadar büyütebilir miydi? Nice geceler başkaları uyurken yapacaklarını düşünerek sabahladı. Hayalleri oynaşta değil, kurduğu sistemin geleceğindeydi. Kimsenin yapmadığını yapmalıydı ve bu yüzden kimsenin düşünmediğini düşünmeliydi. Hayatta herkese isteyebildiği kadarı verilecektir. Rabbimiz buyurmuyor mu? Benden isteyin, cevap vereyim diye. Şu halde büyük arayışlarımız yoksa büyük buluşlarımız da olmayacaktır.